İçli köftemizin dış harcını hazırlayalım. Bunun için gerekli malzemelerimiz iki su bardağı kadar köftelik bulgur, bir çay bardağı irmik, bir çay bardağından biraz eksik un kullanacağım. bir tatlı kaşığı kadar biber salçası, baharat olarak tuz, karabiber, pul biber kullanabilirsiniz. bir adet yumurta, bir buçuk su bardağı kadar sıcak suya ihtiyacımız var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Hamurumu yoğurdum. Böyle mandalina büyüklüğü kadar bir parça aldım. Elimi ıslatıyorum soğuk suyla. İşaret parmağınızla şekil verin. Bu şekilde. Bastıra bastıra inceltin hamurunuzu. Arada bir elinizi suya ıslatın suyla. Biraz daha inceltelim.
Gördüğünüz gibi gayet yapımı kolay. Etimi ben buzluğa koymuştum. İsterseniz etlerinize e, köfte, çiğ köfte şekli gibi şekil verebilirsiniz. Daha kolay olur. Ben hemen böyle kaşıkla bırakacağım. Biraz buzlu şu an. Buzluktaydı çünkü. Bu şekilde doldurup tekrar elimi ıslatıyorum. Böyle çevire çevire kapatalım. Başının kalın kısmını bu şekilde alalım. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Arkadaşlar e, önden iki adetini pişirdim ben. Sıcak suya tuz atıp kaynayınca köftelerimi attım. Çatlayıp çatlamadığını kontrol için. Eğer çatlarsa siz e, iç ham, siz hamurunuza un ya da irmik bırakabilirsiniz. Biraz daha toparlayacaktır o. Kontrol edin bu şekilde. Pişirin iki tane. Vermiş olduğum dış malzemelerinin ölçüsünden e, toplamda yirmi dört adet köftemiz oldu. İç malzememizden arttı. Ama hiç sıkıntı değil. Onu buzluğa attım. Daha sonra bir köfte yapmak istediğimde çıkarıp kullanabilirim bu şekilde. Sizler de kolay olması için, pratik olması için bu şekilde yapabilirsiniz. Çorba olarak Kahramanmaraş yöresine ait tarhana çorbası yapacağım. Bildiğiniz tarhanalardan çok farklı. Tamamen e, doğal, lezzetli, bol vitaminli bu çorba. E, Köftelerim pişti. Gördüğünüz gibi hiç çatlama, kırılma yok bu tariflerden. Menümün son hali bu şekilde arkadaşlar. Neler yaptık yakından göstereyim. Nefis bir tarhana çorbası yaptım. Kahramanmaraş yöresine ait. Tam bir şifa deposu. Çok güzel oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen burada içli köftelerim var. Bunlar da çok güzel oldular. Hiç çatlama, dağılma olmadı. Çok güzel piştiler. Siz isterseniz e, yağda da kızartabilirsiniz. Ben haşlamayı tercih ettim. Hemen burada karışık salatamız var. Ve iftariyeliklerimiz. Bugünkü iftar menümüz bu şekilde. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Hayırlı Ramazanlar.